Bana sık sık mesaj attın, değil mi? Bak güzel kızım, bu çocuk çağın biraz gerisinde kalmış. O yüzden sen at fotoğrafları, paylaş. Storylerini bekliyorum ha. Arada bir de benim için canlı yayın yaparsınız değil mi?
Tabii tabii.
Ama sen şimdi daha gidemezsin. Şu astım meselesi var. Sonra nöroloğa görüneceğiz daha.
Yok, ben <clears throat> istemediğim yerde kalamam oğlum. Ben gideyim de herkes huzur bulsun. Ben de huzursuz olurum yoksa. Ay, bazıları bu sayede muradına ersin.
Yani biz bir önce muradımızı erek de hayırlısıyla. Ha ya şu düğünü bir yapak hele aradan çıkarak ondan sonra gidersin diyorum.
Ne düğünü diyorsun Şevkat? Ne düğünü diyorsun hala sen ya? Dava sonucu ermeden, beraat etmeden düğün müğün yapar, nikah kıyarsan ölümü gör.
Yani öyle şey söylenir mi Sabile Hanım?
Hakikaten ya şu ettiğin lafa bak ya.
Yavrum vallahi billahi senin iyiliğin için söylüyorum. Seni düşünüyorum ben. Ben çektim sen çekme diyorum kuzum ya. Bak Şevkat, oğlum dünyanın bin bir türlü hali var yavrum, kurban olayım. Eğer şu deli raporunu almadan nikah kıyarsan sütümü helal etmem sana.
Sabile Hanım, Sabile Hanım, sizin lafınızla alınacaksa o rapor, o raporların ardı arkası kesilmez.
Hapislerde mi çürüsün benim oğlum? Şu güzeller güzeli yolunu mu gözlesin oğlum? Bakar mısın şu güzelliğe, gençliğe? Günah değil mi, yazık değil mi?
Güzelliğe, gençliğe deyip durmayın lütfen. Daha fazla nazar değdirmeyin çocuğa.
Niye bana hep uğursuz deyip duruyorsunuz siz, ben anlamıyorum ki. Ha? Niye bunu yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun ya?
Bana bak cadaloz kadın, sen benim kocamın
Ya ben cadaloz madaloz değilim.
Tamam Allah'ını Allah'ını seversen.
Bana nazar diyorsunuz, benim yüzümden mi ya?
Ya koca koca insanlarsınız.
Niye böyle yapıyorsun?
Bak sen benim kocama
Benim nazar...
Bence bu kadın bu çocukların başını yakacak, göreceksiniz.
Çocukların başını yakmadan önce bence senin kafanı yaracak bu kadın. Baksana kafanda baston talimi yapıyor. Eh ben de o kadının kafasını kırmazsam bana da Marika demesinler.
Kin tutma mama. Allah'a havale et olsun bitsin.
Sen önce kendine bir kız bul da ben de seni ona havale edeyim. Haydi. Bir de kızar, utanmaz.
Ya Südan'la ne yaptın sen ya? Ha ben evimde kavga gürültü istemiyorum dedikçe sen gittin adamın kafasına bastonla vurdun ya.
Çok özür dilerim yavrularım. Çok özür dilerim kuzularım. Mazur görün beni. Hem yaşlılıktan hem yalnızlıktan işte böyle arada tutamıyorum kendimi. Zaten oğlum vefasız, gelinim hayırsız çıktı. Benim sizden başka kimim var? Ben hiç üzmeyi ister miyim sizi?
Ya Süt annem iyi güzel diyorsun da ya bu adam benim artık babam sayılır. Hadi beni geçtim. Yani Esin'in özbeöz babası. Ha biz yakında evleneceğiz bak altlı üstlü oturuyoruz. Bir evleri birleştireceğiz, yuva olacağız, huzurlu bir yuva olacağız. Yani huzur istiyorum ben biraz. Anlatabiliyor muyum? Bu da benim hakkım herhalde.
Haklısın yavrum. Yerden göğe kadar, arşa kadar haklısın. Ben zaten gideceğim. Gitmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Eğer izin verirseniz.
Estağfurullah, ne demek?
Şimdi biz burada otururken Dursun amcanla o Şile'de bir tane arsa aldıydı. Denize sıfır. Dedi ki kocayınca dedi burada dedi bir tane dedi üstüne ev yaparız dedi. Rahat rahat otururuz dedi ama ömrü vefa etmedi. Yani bize kısmet olmadı bari size kısmet olsun ya. Kime niyet kime kısmet. Aha bu da tapusu. Det. Ben onu gelinime vereceğim. Tapusunu kızımın üstüne geçirin o arsanın. Aha bak.
Yani ben şimdi...
Al kızım ne olur al. Sen almazsan benim o vefasız oğlanla hayırsız geline kalacak.
Teşekkürler. Yani çok naziksiniz demek isterdim ama...
Deme kızım deme. Ben hak etmiyorum deme. Yani bunu alın siz. Hemen gidin Şile'ye. Bir bakın yerine şöyle. Bir keşfedin. Hem birkaç günde kafa dinlemiş olursunuz. <laughs>
Ya bence çok iyi olur zaten. Çok yoruldum ben burada ya. Bir dinlenirdik. Ne diyorsun?
Ya o, olabilir tabii. <clears throat> Arsaya da bakarız.
E dedim ama ben sana önemli bir şey yok diye. İlla tutturdun doktora gideceğiz ya doktora gideceğiz. Al işte yokmuş bir şey.
Yavrum öyle olur mu ya? Doktora gidilecekti yani. Gittik gösterdik. Bak içimiz rahatladı en azından. O değil de ben ne diyorum biliyor musun? Gel biz bu Şile'ye hemen gidelim.
Ne acelem var ya. Ayağım sakat işte, kucağına mı götüreceksin beni?
Gerekirse götürürüm. Ama esas mevzu başka. Şimdi biz millete arsa bakmaya gidiyoruz deriz. Oraya gideriz. Gitmişken de o sırada...
O sırada?
Gün alırız, nikah kıyar öyle geliriz. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir. De e, nasıl gideceğiz? Benim ayağım sakat, ben araba kullanamam böyle. E senin de ehliyetin yok, ne yapacağız?
O iş bende, sen rahat ol.
Benim özel şoförüm var ya, bilmiyor musun sen? Niko'ya söylerim, bizi götürür hem o arsa işlerinden falan da anlıyor.
Ya şimdi bak Niko duyarsa bu nikah işini kesin herkese söyler. Gizli saklı bir tarafı kalmaz bunun.
Sen onu hiç merak etme. Benim o konuyla ilgili bir planım var. Ne diyorsun sen, gidelim mi?
Yani halledeceğim diyorsan o zaman gidelim.
Kesin. O zaman ben hemen arayayım Niko'yu.
Bırakmıyor bir... Bir bırak... Bir... Ne ya?
Özel şoförüm Niko mu? Niko. Oğlum yarın sabah erkenden kalk. Seni gezmeye götüreceğim Şile'ye. Arsa bakacağız arsa. Mal mülk olaylarına giriyorum.
Ne arsası? Nereden çıktı bu arsa?
Piyangodan çıktı kardeş. Hem de denize nazır. Evlenemedik ama kısmet başka yerden açıldı. Neyse tamam, çok geç yatma gece de. Sabah sakata gelmeyek, uykun al.
Tamam tamam sabah gideriz.
Hadi.
Tamam mı?
Gayet tabii ya.
He. Arsa. Bana pay düşer mi acaba?
Arsa denize sıfırmış lan Niko.
Ee.
Ah gel keyfim gel. Tabii sen zırt pırt gelip huzur bozmazsan. Gelmen değil mi la zırt pırt?
Ne yapacağım o arsada? Çadır mı kuracağım Şevkat? Laf.
Vallahi bilmem artık. Yani hani sen meraklısın ya böyle arsa tapu işlerine falan, o açıdan söyledim ya.
E, biraz anlarım.
Gidelim bakalım arsaya. Şöyle bir hafriyat mafriyat işlerini halleder. Sonra da küçük bir ev yaparız ha.
Olur vallahi ne güzel olur. Böyle kendi istediğimiz gibi bir ev yaparız.
Tabii ya. Ya bir tapulu malımız olsun şu dünyada ya.
Aslında Şevkat bak senin kayınpederinde gani gani tapu var. Bence o arsanın tapusunu bana verebilirsin.
Ha, tabii ben sana onu vereyim. Oğlum benim kayınpederimse senin de cici babanla. Esas sen ondan kopar da bana ver.
Oo beyler, kendisi benim de babam oluyor. Bir kapatsak mı bu konuyu?
Doğru diyorsun.
Evet.
O zaman hadi bakalım Niki, patlat bir boş felsefe. Vallahi bu sabah keyfim çok yerinde. Ne anlatsam vız gelir.
Hiç kusura bakma. Ben boş laf için konuşmam Şevkat. Ne zaman gördün boş laf ettiğimi? Ayrıca ne diyeceğim? Doğadaki bütün sesler evrende sonsuza kadar döner dolaşır. O yüzden ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerek. Düşünsene Şevkat. Mars'a gidiyorsun ve Niko'nun sesi kulağında tınlıyor. <laughs> Ee işte bu yüzden felsefeyle uğraştım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.